Abi kompetitif dedin mi, e-spor dedin mi böyle oluyor işte, ne
Abi senin şerifin de mi var?
Hello.
yazık ki birazcık kitle bozuluyor. Şerif mi?
Can I get someone's ghost skin?
Bu var.
Ha, bende de aynısı var ya, hem de aynı renk.
Abi aşırı sakin bir hanımefendi var takımımızda. Bak sakın sakın kıza sözlü tacizde
Hello.
Hello Killjoy.
bulunma.
Thank you.
I mean, Killjoy değilmiş ya. Tamam, biz oyunumuzu oynayalım. Sıkıntı yok.
Bak sakın kızın yaşıyla ve yaşlılığıyla dalga geçme.
Reyna's mid.
Tamam.
Mid, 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 mid.
Nice nice, good work. One market out.
Abi koşuyorlar.
Bacı. Bacı. Bacı gameplay. Bacı adamları geçirdi. Good work guys. Skinleriyle dalga geçme. Maddi durumuyla dalga geçme. Sen nasıl bir adamsın ya? Bu nasıl uyarılar yapmak zorunda kalıyoruz sana be kardeşim ya?
Tamam abi, özür dilerim.
Adamın sakın sakın maddi durumuyla dalga geçme kızcağızın.
Allah Allah.
Bak skinleri çok iyi değil galiba.
Avrupalıysa geçerim abi.
Niye?
Türk, onlarda para var. Ama işte alkole, uyuşturucuya yatırıyorlar abi. Onu. Abi nereye çıktığıma bakar mısın? Ben çok iyi bir movement oyuncusuyum.
Vay be, helal olsun. <laughs> Ya bu nasıl bir AKP'li ya kivi.
I thought it's popping in three. Two.
Aferin lan. Sol bir sağ bir. Bekle.
Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum, gel.
<laughs> Good work buddy, good work, good work buddy.
Win the eco.
Abi sen bir Kana'dan özür dile önce.
Yani
Kana <laughs> seni yarın ayağının altına almazsa yarın sen iyisin yine.
ben Kana'dan 4 kere özür dilerim.
It's B. Molly, Molly. Killjoy, I'm gonna ult Molly, Molly in early.
Abi ben konuşamıyorum. Çok kendimi aşırı dışlanmış ve kötü hissediyorum lan. Galiba canıma kıyacağım birazdan.
One B main.
Mi?
Ya bu ne oğlum?
Mid out.
Ne kadar da pussyler. Fucking pussies.
Pings, ping, ping.
Nice. One more main out. Good work. One more. Two more. It's B, it's B, it's B. Killjoy ne güzel vurdu.
Bence adamlar oynadı orada.
Bad smoke, sorry. Dur ya. Ben bir kendime geleyim. Bu oyunu alacağız. Bu oyunu almalıyız. Çok risk alarak oynamayayım. One market. Daha nice one. Last was main.
Oh.
Bu oyunu almazsak eğer ben arkadaşlar OKB'liyim. Gerçekten uyuyamam gece.
Mid out B main.
Yarın bu hesabın ararını düzeltme şansım yokken bu hesap -1 maçta olursa eğer çıldırırım.
Bak. Aa.
I think it's A. Aa. Evet, Killjoy A'da.
Okay, it's A, it's A, it's A.
Konuşamıyorum ben. <laughs>
Konuşamıyorum.
Nice nice nice.
Sana vermediler mi hakkı?
Close to you guys. Out. Fuck.
One here, one here, one main.
Can you catch ult? It's Eco.
Main last.
Nice, main de son main.
Main, main, main.
Oğlum deli gibi takılıyor herif. Metsup. Helal. Metsup'u vurdu ki be. Helal oğlum. Helal oğlum. Abi ya N-word söylemedim. N-word söylesem iyi yine. Adama kendini öldür dedim diye ban yedim ya. Öldür.
I am B again.
Öldürsün abi.
B'ye bana salsana.
Ben dedim diye olur mu? Tamam. Ben dedim diye kendini öldürecek adam ya.
Let me drop Killjoy.
Bence bu oyunda ban yeme olmamalı abi.
Sell your sheriff. Oh, you got it from Sova.
O dinle koşa koşa tarıyor, evet. Abi evet, voice chat'ten demiş olmama rağmen ban yemiş olmam inanılmaz bir şey. Ben de beklemiyordum.
B-Link.
Mid'i smokladı, short smokladım. A main var. Dağınıklar. Link var, main var.
Starting mid.
B main, one B main, one B main.
Top mid var.
One more A.
Bana 300 zarar gold diyor. <laughs>
80 on Sova.
I'm darted.
Sova drone in. Allah kahretsin Sova.
Oy.
One mid. Mid de var. Ulan hiçbir bok da söyleyemiyoruz ki.
Ben de one mid. Elim kolum titriyor. Over peek atacağım aslan gibi.
Mid'den geçti şuradan.
Hayır.
Diğeri de mid'de.
Bot mid.
Nice, helal lan. Helal bize. Terto. Sakin sakin çıktık.
Helal helal.
Pıt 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 pıt. Sağ olsunlar kendileri 3 tane daha yolladılar. Irmak eskidikçe kullanırsın, yenisini açarsın diye. Dedim götümü kaldırıyorsunuz. Attım B'ye bir smoke ihtiyaren.
They smoke me spawn. They have no smoke.
Fake. Heavy fake, heavy fake.
Evet. Ama görmüyoruz. Burada kimse görmedik daha.
Heavy fake fake. It's B.
<laughs> Smoke attım B'ye. Geliyorum. Yüksel Toksöz hoş geldin abi.
Is B? Yes.
Oğlum dönüyorlar sanki lan.
He start giving info, please, I swear, bro. Like,
Heavy fake, fake, fake. Not B.
Bu ne ya? Short var.
There, mid, mid, mid. No.
Ne oluyor oğlum?
Ya çok timing yedim amına.
Mid var.
I dart backside for you, KJ.
I think one's market, watch out.
Market var evet. Haklı haklı market var.
Nice Phoenix.
One is stairs, stairs.
Oh. Stairs stairs. Abi zamanı oyna.
10 saniye lan. Yaşa oğlum. Yaşa oğlum.
Kuruyor kuruyor. İşaretimi tarasana.
Risk.
Helal.
Onun yerine baba smoke atıp kendi smoke'undan çıkar.
Let's go give more info, Cloven.
Killjoy, you are so good bro.
So to know the game, to know what's happening, you know?
Sedat ne oluyor lan?
Ağlamayana radyanit yok. Onaylanma sürecindeyiz. Olursa sana minnak bir sürprizim olacak gülümseyen surat.
Abi hayır bana para atma. Çok teşekkür ederim ihtiyar. Lütfen daha fazla sürprizin olmasın. Çok sağ ol. Beni çok mahcup ediyorsunuz. Bağışları kapatacağım bu gidişte abi. Teşekkür ederim.
Abi bizim Phoenix'te sen drop'u.
Ulan bir an okuyamadım. Kral amık. Adam dümdüz 100 lira attı abi.
Can you buy clove?
Bir insan niye bana 100 lira atıyor? Neden? Ben kimim ki? Varoluşsal sıkıntılar yaşıyorum ya. Ne yatırımı lan bu arada? Direkt chat'e yazsana man. Hayırlı olsun şimdiden. Teşekkür ederim. Çok sağ ol bu arada.
Mid mid.
Bütün desteğin için. Chat'e yazsana. Ne yatırımı? Siz startup'ınız mı var?
Geliyor.
Or what?
Kaçın bence.
Çok hayırlı olsun man şimdiden.
Mid one. One more mid.
Nice. Çok güzel. Nice.
Nice.
Nice, good work. Çok güzel oynadılar. Çok güzel oynadılar bu roundu.
Abi rakip çok tilt oldu.
Vallahi iyiyiz. Vallahi iyiyiz. Gerçekten çok tilt edici oynadık çünkü. 2 rounddur. Ellere sağlık. Yüksel Toksöz gerçek değil ya. Ya chatte değil harbiden. Dalga geçiyoruz, dalga geçiyoruz canım. Yok öyle bir şey. Pepe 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 pepe. Ya tamam, ben daha bu hesapta kimseye kötü bir şey demeyeceğim ki ban yemeyeyim ya. Efes'im daha gider, daha saat 1:30. Ama Valorant'la gidemeyecek daha ne yazık ki. Just chatting yaparız bir saat. Bir saat just chatting yaparız artık. Yeter ki şunu winleyelim.
İhtiyar Smurf'ten gel abi.
Then we go contact next one.
Maç kazanacağız.
Yok yok. Daha bu gece Smurf'ten gelmeyeyim. Yarın Smurf'ten açarız yayını.
Tamam.
Then I dart it.
One short in the smoke, I guess. Watch out. Nice.
I have dart.
Two garden.
When smoke fading, go under. I will spam the dart for you, okay?
Okay.
Go under, Killjoy. I dart. You can spam from under. No problem.
Two heaven. One more. Oha, duvardan 2 headshot mı? 3 headshot duvardan. Peki abi. Snoopy'den gelenler hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok çok teşekkür.
I'm smoked off.
Okay, I'm playing safe.
One respect peace curve.
Ablacım ne olur ben de oynayayım.
Random bir smoke attım ya. Nice nice, çözemez ya. Oğlum yamuk yamuk yumuk çözüyor olamazsın. Çok iyi. Snoopy'den gelenler agalar hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Terto. Çok güzel round ihtiyar. Çok güzel. Ellerine sağlık Kivim. Ne kadar da güzel oynadık.
Let's go.
Claw artı Phantom mükemmel bir şey Snoopy. İnanılmaz bir şey. Claw Phantom, Claw Spectre. Claw'la sadece Spectre'la bile oynayabilirsin.
Abi gel benim Spectre'nin tadına bak.
Yuh, bakayım. Yakışıklı. Oş.
Aynı.
Olur iste.
Ama rengi farklı.
İyi iyi iyi. Spectre, Ion Spectre'a renk açmak artık nasıl bir seviye bilmiyorum ihtiyar.
What we do default?
İzmitli bir 14'lük yapabilirdi bunu.
Benim o kadar skinim yok ki. Benim Battle Pass skinlerim var, nice.
<laughs> Yeah, nice battle pass knife, okay. Smoked off. Bir stairs var. One stairs, one stairs, watch out.
Clear.
Last city, last city, good one. Good shit, good shit, good shit. Aferin oğlum size.
Nice team, nice.
Nice team, nice gameplay, nice. Go fucking kill yourself motherfucker. Ya deminki Sage yüzünden ben niye banlıyorum ya?
Dur, partiden de ban yiyeceğim.
Of. Allah'ım onun canını al ya Rabbi.
We default?
Sizin arkanızda Riot olabilir. Benim arkamda Yüce Rabbim var. Allah'ım duamdır. Sage ölsün şu an. Okey.
Bize Riot'a savaş açıyoruz. Çok kötü oyun yapıyorlar.
Abi Riot'a savaş açıyoruz da Riot'ın çalışanı kalmadı Türkiye'de. Savaş açacak kimse yok. Moviş hoş geldin abi.
Bana Riot ruhu gelmediğinde
Moviş nickini almış adam, helal. Şaka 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 Keremcim, şaka yapıyorum tabii ki de ölmesin ama zaten adam Ukraynalıymış. Zaten başlarına gelmeyen <laughs> kalmadı adamların, tövbe tövbe. Zaten daha yani
Turning.
o yüzden böyle kötü bir şey de dilemeyelim adam için lütfen.
Backside. I pinged him. I pinged him. I pinged him.
İnsaniyetimizi kaybetmeyelim. Pingli'yi vurursunuz helal agalar. Ya bunu yine bıçakla kırmaya çalışsa bir tane mal, keşke de vursak.
pushlamasaydım ya.
Wow. Wow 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 wow.
Oha.
Koşarak yedi eleman, gördün mü?
Ben abi.
Ya ben bunu attım da.
Last heaven. Can you plant spike off?
Can you plant the spike mı?
You can push heaven if you want, Killjoy. They are both deep in spawn.
Both city right now, both city. Ulan herif beni sıkıştırdı arasına. Both city. Neyse, bizimkine pozisyon alacak alan yaratmış olduk en azından. Oğlum kaçma lan, oynardın işte ya orayı. Killjoy, niye korkuyorsun oluşum? Good work man.
Ya abi adam senin bilmediğin bir şey biliyormuş demek ki.
Good work man. Oğlum ki vallahi billahi İzmit'e gelir senin boynunu kırarım <laughs> çocuk.
Benim abim senden büyük. <laughs>
Oğlum doğru lan. Kırmam abi, kırmam. Kivicim, özür dilerim eksik oyun bilgim için. <laughs> Bana Killjoy peki atar mı? Aa, yazamıyorum lan.
Smoke short, please.
Teşekkür dahi edemiyorum oğlum. Bitiyiz şu an.
He says thank you bro, he loves you.
Nice. Helal lan. Bir de entry patlattı. Bu neymiş böyle ya?
Benimkini aldı.
<laughs> Bu çocuk neler diyor? Neler diyor bu çocuk ya?
Bir anlamı.
Site'da var.
One is heaven.
Can Can. Nice. Phoenix Plant.
Güzel güzel ihtiyarlar. Nice. İhtiyarlar güzel. 11-5. Abi Allah'tan. Allah. Ha? Testo Time videondaki benim en saklı içeceğim sudur diyen adam gibi takılıyor. <laughs> Evet bu arada Smoke Ready. Buradayız. Bu bir aile. Gerçek aile işte bu. Smoked off. Okay, Sova is fucked. Good one, good one, good one. Benim smoke'umdan atmış, bunun içine giriyor bu. Onu sadece ben yapabilirim Clove. Sen siktir git. In the smoke, in the smoke. Last in the smoke. CT left side I guess. Watch out.
City City.
Yes, CT left side. 3v1 ihtiyar. Sizde o. Nice. Onu sadece ben yapabilirim Clove. Sen bana karşı smoke oyunu yapamazsın 815'lik kardeşim benim. Şimdi tabi bayan, tabi. Tabi bayan. Smoke short immediately bayan. Sova midi drone'la da.
Mink.
Yapma bunu. Of, sikeyim. Hiçbir aldığım risk çalışmaz mı be kardeşim ya? Öf. 74 yemiş. Timingine sokuşturduğum. Garden smokladım. Aferin oğluma. Aferin. Aferin.
İnşallah.
Seni e-sporcu yapacağız çocuk. Aferin sana. Aferin sana. Ben sana kız da bulacağım. Sen hiç merak etme. Ben sana manita da yaptırtacağım.
O olur bak.
Manita da yaptırtacağım. Otomatik bir ses sohbet incelemesi ve aldığımız oyuncu raporları neticesinde.
Bir dakika. Abi geri bildirim güncellemesi. Son oynadığın karşılaşmalardan birinde sesli sohbeti kötüye kullanan bir oyuncuya yaptırım uyguladık.
Abi otomatik bir sesli sohbet incelemesi ve aldığımız oyuncu raporları neticesinde diğer oyuncular için olumsuz bir deneyime yol açtığını gördük. Benim he olumsuz deneyime yol açan. Benim.
Bizim sabah radyantmış lan.
Götüne soksun. Hizmet şartları sözleşmemizin kullanım kuralları kısmında bu davranışın topluluğun bütünlüğüne ve ruhuna zarar verdiğini belirtiyor. Senin topluluğun Türkiye'deki en ağzı bozuk topluluktur. Bu nedenle iletişimi kötüye kullanma davranışları ötürü bir günlük sohbet kısıtlaması aldın. Olumsuz davranışlarını devam ettirmen durumunda alacağın ceza sohbet kısıtlaması ya da oyundan uzaklaştırma. Çok korktum. Bayılıyorum sizin oyununuza çünkü ben. Amına koduklarım. Takım çalışmasının rekabetçi ortamda en üst düzeyde olabilmesi adına sohbet kısıtlaması almış oyuncular cezaları bitene kadar takım temelli modların sıralarına giremezler. Ay ne yapacağım ben şimdi? Dünyadaki tek oyun Valorant'tı zaten. Dünyadaki tek oyun Valorant'tı.
Abi sana çok iyi bir haber vereyim mi?
Tüh abi ya. Ha.
Tokatladığımız rakipteki Killjoy daha demin takımdaki Sage'miş.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Bizim büyüklükte bu kadar abi işte.
Amını yolunu siktiğim. VT Purma 1. Sana bu gece arar yok. Özür oğlum ben bu arada yayında değilmişim gibi bir anda şey yaptım lan. Bir an yayında olduğumu unuttum. Arkadaşlar deminki iğrenç lafım için çok özür dilerim.
Deminki iğrenç lafım için çok çok özür dilerim. Ben bir an gerçekten çok kişisel kişisel problemlerime odaklandım ve yayında olduğumu unuttum. <laughs> Çok özür dilerim. Oh, rahatladım ama. Arkadaşlar, 21 kazandık, 21 kaybettik. 21 kazandık, 21 kaybettik. 18 kazandık, 18 kaybettik. Bir adet 24 saatlik uzaklaştırma ve 0 puan. 0 puanlık bir kazançla Valorant'ı sonlandırdığımız bir gün. Şimdi 1 saatlik sessiz sakin just chatting şeyimiz de sıra, sekansımızda sıra. Kivicim, ihtiyar ellerine sağlık. Zaten 24 saat ban.
Ellerine sağlık abi.
Yarın devam. Yarın inşallah.